Hani nerede Meftune? Git Meftune'yi bul. Yürü. Koş. Sen niye boş boş duruyorsun? Git ara. Hadi. Çörek otlarım. 2 hafta içerisinde tohumlar çatladı. Ve toplamda 3 hafta içerisinde bu boya geldiler. Acıktın mı? Ama bak mama var biraz tabakta. Çok acıkmamışsındır sen. Sen çok acıkmamışsındır. Sen oğluşum. Evet, korona gündemin konusu. Yunanistan sınırındaki göçmenler ne oldu? Soğuk havada titreyen çocuklar ne oldu? Bunlarla ilgili haber rastlayamıyorum. Tek gündem konusu şu anda korona ve ülkenin psikolojisi bozuluyor mu? Bozulacak mı? Bozulmasın diye verilen telkinler. Psikolojidir bu, bozulur tekrar yapılır diyenler. Böyle <laughs> gerçekten yapboz günler yaşıyoruz. Şimdi hep paylaşıyorum. Daha önce kısırlaştırma operasyonu geçiren köpeğimin midesinden bu poşetlerden çıktı. O nedenle poşetleri olabildiğince azaltıyorum. Hayatımda değil, hayatımda diye. Ama bu mümkün olmuyor. Çünkü bu bireysel bir karar ve bireysel bir tasarruf. Toplumun geneli buna inanmazsa maalesef ki bir de bazı kişiler tarafından tacize maruz kalıyorsunuz. Şimdi koronavirüsü bahane edilerek bu zavallı sebzelerin çektiği işkence. İşte her zaman yediğimiz domates tek kullanımlık paketlerde. Bunu ne yapacağız peki? Şimdi akılları sıra virüsten korumak için böyle bir şey yapıyorlar. Şimdi bu sebzeleri işkence ettirmek bana göre, yani işkence çektirmek. Şimdi hasat aşamasında bu domatesler nasıl yetiştiriliyor? Yani steril kıyafetler giyiliyor mu? İşte seraların dış kapısında steril paspaslar var mı? Çünkü ayakkabı bir bulaştırıcı. Dışarıdan aldığı mikroorganizmaları üretim alanına bulaştırıyor. Bunları bilmiyoruz. Hatta saç bonesi de olması gerekir bu ziraat yapanlarda. Çünkü bizim elimizdeki bakteri, saçımızdaki, derimizdeki hepsi farklı.
Hepsi farklı bir hastalık kaynağı. Yani bunu bilmiyoruz. Açıkçası ben böyle olduğunu da düşünmüyorum. Böyle bayağı paldır küldür girip topluyorlardır. Ondan sonra naylon çizmeler çamurlu ve sonra virüsten korunmak adına güya doğal bir şey yiyoruz. Burası organik tarımda turizm yapması gereken bir yerken işte böyle küçük hesaplarla bu zavallı sebzeler işkence çektiriliyor. Hani mantarlar olabilir. Yani mantarlar zaten uzun zamandır market raflarında bu şekilde oluyor. Bunları geri dönüşüme götüreceğim. Yani tavuk olanları götürmüyorum çünkü kokuyor. Çok kötü kokuyor. Diğer atıkları kirletir mi, kalitesini düşürür mü bilmediğim için tavuk şeylerini, tabaklarını çöpe atıyorum. Şimdi mesela lahana. Lahana serada yetişmiyor. Dış ortamda yetişiyor. Yani sonuçta orada da pek çok bulaştırıcı var. Kesim yapılırken kesim yapılan işte testere, bıçak steril edilmiş miydi ki bu kadar özenli davranılıyor? İşte yer elması, bu güzelim canım sebze. Nasıl bir bıçakla kesildi? Bıçak dezenfekte edildi mi? Ya da işte bezelye mesela terlemiş. Yani bu vitamin ve mineral kaybının başladığının göstergesi. Ya da maydanoz. Maydanozları serada yetiştirmediğimize göre her zaman aldığımız açık bağ maydanoz poşete girmiş. Hatta geçen hafta bunlar böyle taş gibi bağlanmıştı. Güya bağlayınca mikroorganizma bulaşmıyor. Evet bakın şey başlamış, sararma başlamış. Bu da ne demek? Bu hücrelerdeki vitamin ve minerallerin artık ölmeye başlaması demek. Yani bizim posa yediğimiz anlamına geliyor. Yine doğadan toplanan şifa kaynağı ağaçtan toplanıyor. Bu kadar güzel ve doğal bir ürün bu poşetin içinde olmamalı bence. Eğer siz doğallık satıyorsanız, sağlık satıyorsanız bunlar olmamalı. Bu poşetler yeni çıkmış. Önceden bu poşetler yoktu. Şey vardı, şöyle beyaz poşetler. Sanki bu poşetler daha kalın ve doğada daha zor çözünen. Tabii fiyat olarak uzun zamandır insanlar plastik kullanmayınca hani aradaki farkı kapatmak için de sanırım biraz daha kaliteli ve pahalı olan bir plastik türü bu. Ve hiç anlamlandıramadığım şu paket lastikler.
Mesela bunu 1 liraya satacağına 2 liraya sat ama doğru düzgün sat. Yani bu poşet nedir? Şimdi ben bunu ne yapacağım? Alacağım, çöpe atacağım. Çünkü biriktirdiğinde evde yüzlerce poşet oluyor. Yüzlerce. Yine aynı şekilde. Yani bu poşetlerin hiçbir anlamı ve faydası yok. İnsanlar poşet kullanmaya zorlanıyor. Tüm dünya bununla ilgili radikal kararlar alıyor. Çevreci kararlar, çevreyi korumak adına. Ama bizim pazarcılarımız doğal olan sebzeleri bu şekilde maalesef ki besleyebilirliklerini en aza indiriyorlar.